Öldüler. Bakayım şuradan bir daha uçmayı deneyeceğim. Uçtuk abi.
Oy işte o işte o aynen.
Oy!
<laughs> Hemen Bobby ya.
Sollu alttan yürü benle. Yürü benle. Yürü benle. Rampaya çıkacağız, vuracağız. Bas tozunu. Meteor hazır, uzat. Karşı rampaya vur. 45 de vur. Kafaya Nova hazır. Vur. Gel geri stafflayarak. Helal takım. Elinize sağlık.
Abi tepe.
Timur Lenk TP yapacak. Lenk'e aşağıdan TP yap. Elinize sağlık takım.
Brain kalk aldım seni, brain aldım.
Evet bekle. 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 Çık tepeye. Yürü tepeye. Meteor hazır, uzat. Vur. Nova da at. Monumente staff gir. Monumente staff gir. Monumente staff gir.
Abi MF at yukarı hazır. Bas. Bas hemen. Bas hemen. Bas bas bas. Vur hemen vur 2 de vur. Vur 2 de vur 2 de hemen çık geri. Tamam geri gel geri gel geri gel geri gel geri gel yanıma gel. Burada kal bekliyorsun. Z tut tekle Z tut tekle. Z tut tekle bekle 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 benim yanımda kal. Benim yanımda kal. Çık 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 kaç kaç sıkıntı yok. Kaç aldım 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 aldım. Hemen çektiğim dönüyor. Lasma yukarı çektim hemen dön arkanı 70'lerin hazır. Uzat önüne 70'lerin hazır. Yürü olmasa aldım hazır. Bas bas 2 de vur vur. Vur hemen vur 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 vur. Oha vur. Lan vur. Bu ne bu ne? <laughs> Çık geri geri gel. Çık geri sen çık geri beni izle beni izle beni izle. Şaka mı? Kanka sayfa yok. Kaç.
Bas tozunu. Meteor hazır, uzat. Uzat. Tepeye hazır. Vur. Novalarla yürü. Vur. İki parti indirdik, elinize sağlık. Gel geri. Dur. Dur. Evet sağdan hazır yürü. Yürü. Devam et yürümeye. Devam et. Önüne meteor hazır. Vur. Nova da at. Gel geri.
Hemen gel hemen. Dümdüz karşına MFL yürü. Uzat önüne 70'ini sağ ileriye doğru uzat. Bas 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 bas. 2 ile vur sağa doğru. Ortada lülle vur. Vur onun <laughs> Çık geri. Bizde bir de sik.
Solun meç. Sola yanaş hafif. Devam et yürümeye. Bas tozunu. Açıktan açıktan sağlı sağlı yürü benimle. Evet dön soluna 70. Vur. Geri gel sonra. Helal takım. Vur. Gel geri. Ulan meçleri görmedim ya, bana yazar. Yine düştü lan. Helal lan size. Komutsuz vurdunuz lan. Helal lan takım. Brain'i çekiyorum. Vallahi helal olsun lan. Oğlum bu takım var ya, Sigma Sigma. Bu takım tam bir Gel benimle. Helal.
Hemen 70'lerle adım at, koş hazır. Vur vur oturdu vur.
Aldım onu.
Pergeç at hemen pot bas.
Kür.
Yürü üstüne. Yürü şimdi üstüne. Yürü üstüne.
Red One en sağ.
Evet. Tekle hemen. En soldakini 36'larla hazır. Ya da yürü yürü. Biraz yürü. Biraz yürü. En sağda Kaiser'i tut hazır. Tekle. Hemen en soldaki Jessica'ya koşuyorsun. Koş Jessica'ya. Jessica hazır.
Bekle.
Tekle hemen dayıcım. 36 36 bir şey. Yürü şimdi Jaygar tek kaldı galiba. Bakayım. Altta da kaçacak. O öldü. Asaslar kesecek onu. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et abi yürü. Yürü abicim. Yürü abicim devam et. Devam et. Toplayabilirse toplasın bak.
Aşağı mı atladı?
Hazır'a bas.
Kürünü.
Arkana dön 70. Vur çiftle.
Aldım onu.
İkinci adım at. Adım at. Adım at. Yürü. Hazır. Vur vur. 60'a da vur. Öldü hepsi. Vur vur aldı. Hadi. Hemen yürü üstüne sonra. Yürü yürü. Adrian'ı kim ölmüştü?
Şimdi bakalım kime girecek.
Rebel öldü değil mi? Yürü.
Ben aynısı.
Adrian.
Yürü aldım aldım. Evet takli Adrian'ı kilitlenmiş adam dayıcım.
Aldım. Evet.
Hemen diğer Redvan'ı da tekle. Tekle.
Hemen diğeri.
Hemen şu Kaiser. Tekle.
Kanka Mage Parti'de önemli olan TP.
Baba nice.
TP skillini kullan geri zekalı.
<laughs> 4-0 mı oldu?
Ne 4-0 amına.